Hep şey iktidar tarafından filan e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, partinin başına getiriliş geliş şekliyle ilgili, gelme şekliyle ilgili bir sürü şey söylenir. Bir sürü eleştiriler yapılır. İşte projedir, bir kasette <coughs> geldi, işte kaset projesidir Kemal Kılıçdaroğlu, işte FETÖ'nün e, elemanıdır veya FETÖ'ye hizmet için gelmişti, bir projedir, üst aklın bir projesidir filan denilir biliyorsun. Ben bunların hiçbirine orada burada değilim. Yani benim Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğim çok taraf var, çok yön var. Ee, kişilik olarak çok düzgün, çok dürüst bir insandır ayrı <coughs> mesele ama bizim mevzumuz insanların kişiliği değil, o siyaset yapıyor, ben gazetecilik yapıyorum. Fakat şöyle bir şey duydum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkan yardımcı, isim vermek zorundayım çünkü büyük bir ihtimalle hani kim olduğu sorulacak. Bugün bir gazeteci arkadaşımızla, çok değerli, kendisine bilgisine güvendiğim bir gazeteci arkadaşımdan öğrendiğimi aktarıyorum bakın. Tuncay Özkan, partinin genel başkan yardımcısı, bu gazeteci arkadaşıma diyor ki bir gün bir sohbette, C H P'de diyor gizli bir karar merkezi var. Nasıl diyor? Nasıl bu karar?
Bir dakika, Tuncay Özkan
Evet, Tuncay Özkan bu gazeteci arkadaşımıza diyor ki biliyor musun diyor.
bir gazeteciye
Çok enteresan bir şey diyor. C H P'de gizli bir karar merkezi var diyor.
Derin C H P.
Derin C H P demiyor, gizli karar merkezi. Arkadaşım da siyaseti bilen arkadaşımız, hepimizin tanıdığı bildiği isim ama ismini veremeyeceğim şu anda. <laughs> Diyor ki ya nasıl yani, hani olabilir belki M Y K içerisinde hani kendi M Y K'sı diye hani üç dört kişiden ayrı bir M Y K olur. Dışarıda görüşür Sayın Kılıçdaroğlu kurmayları adı altında. Onların karar yok diyor. Bunlar diyor C H P içinden değil diyor Tuncay Özkan. Kemal Bey dışarıda gizli karar merkezinden kararları geçiriyor M Y K'ya ve bunları M Y K'da tıkır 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 geçiriyor diyor.
Palavra. Ben çok gizli tanık uygulaması gördüm. Ama gazetecilerden gizli tanık uygulamasını ilk kez görüyorum.
Ne anlamıyorum ben.
Hangi gazeteciyse ismini söyleyin bana, açıklayın, konuşalım.
Anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor.
ismini açıklayın diyor. O gazetecinin ismini.
Evet.
Sevilay Hanım, siz haber kaynağınız sizindi. Siz söyleyecek misiniz?
Vallahi Tuncay Bey, e, ben zaten onun biraz sonra bağlanıp, çünkü öyle bir söz aldım. Ben bugün duydum sizinle yaptığı bu muhabbeti. E, bunu yazma e, konusunda kendisinden izin istediğimde tabii yazabilirsin dedi. Yazarım ama dedim yani bu e, ispat ispat isteyen bir şey dedim.
Cem'cim, seni muhatap kabul ediyorum.
Peki.
Programın yapımcısı sensin.
Tamam. Buyurun Tuncay Bey.
Gazeteci bir başka gazeteciyle böyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Ben Sevilay Hanım'ı gazeteci falan kabul etmiyorum zaten. Onun gazeteciliğini falan, evet etmiyorum sizi gazeteci falan.
Öyle mi? Ama kabul etmeyin zaten Tuncay Bey.
Kabul etmiyorum efendim, kabul etmiyorum. Siz iftiracısınız.
Sizin beni gazeteci kabul etmeniz beni çok onurlandırmaz.
İftiracı bir şey yok. Aman çok ben sizden öğrenecek değilim kimin gazeteci olup kimin
Yani,
Tarzını, tarzlarımız çok farklı.
olmadığını. Sus. Susun.
tamam.
Yalancısınız. Böyle gazetecilik olmaz. O kimse o gazeteci çıkıp söyleyecek bunu söyledi bana şöyle diye. Bir gazeteci bir gazeteciye söyleyecek. O gazeteci bilmem ne yapacak. Böyle saçmalık olmaz. Gizli tanık programı uyguluyor gazeteciler artık.
Hı.
Peki Halk T V Genel Yayın Yönetmeni Şaban Sevinç.
Böyle saçmalık olmaz. Böyle saçmalık olmaz.
Tuncay Bey, Tuncay Bey ismini açıkladı.
Şaban Sevinç, Tuncay Bey.
Şaban Sevinç iftiracı, yalancı, bunu niçin söylediği de belli Şaban Sevinç'in. Hiçbir şekilde Şaban Sevinç'le böyle bir görüşme olmadı. Şaban Sevinç yalancının önde gideni o zaman.
Neden söylüyor?
Söylüyorum, Şaban Sevinç bunun hesabını verecek.
Sevinç'e konuş.
Mahkemede verecek. Bunun hesabını her zaman
Peki.
Şaban Sevinç'in neden söylediği belli diyor.
verecek Şaban Sevinç.
Neden söylüyor?
Böyle alçakça, böyle rezilce bir komployu niçin yürüttüğünü ben de biliyorum, parti yönetimi de biliyor.
Niyeymiş?
Ama bu alçaklığı, bu alçaklığı
Neden?
Şaban Sevinç niye
Şaban Sevinç'e
Sevilay Hanım bir dakika.
söylemiş olabilir?
bırakmam. Şaban Sevinç'e tabii bunu söylediyse Şaban Sevinç size. Şaban Sevinç bunu size söylediyse bu alçaklığın hesabını verecek. Çünkü Şaban Sevinç'le bizim ayrı bir diyalogumuz var.
Siz bu iddianızın arkasında mısınız? Tuncay Bey'le bir görüşme gerçekleştirdiniz mi ve size neler söyledi? Buyurun.
Ya ben aslında bu polemiklerin içinde olmak istemiyordum ama e, maalesef maalesef
Vallahi ben de seni sizi soktuğum için çok özür dilerim.
Bir dakika Sevilay Hanım, bir saniye. Buyurun, buyurun.
tabii de çok sevimsiz tablo. E, yirmi yedi Nisan seçimden üç gün sonra e, ya bir gün önce yirmi altı Nisan'da Tuncay Özkan'la bir telefon görüşmesi yaptık.
Evet. Hı hı.
E, ya seninle bir görüşelim, bir kahvaltı yapalım. E, ya senin istediğin yerde ya da benim istediğim yerde. Olur dedik. E, ben partiye geleyim dedim. E, ve yirmi yedi Haziran sabah galiba e, on civarı idi. E, partiye gittim. O gün hatta parti önünde bir takım işte hani e, şeyde gösteri girişimleri de olacaktı ama e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyen bir ekip gelmişti. Yani gelecekti. E, o, o gün yani hafızanızda hani sizin de vardır. E, e, Tuncay Özkan'la odasında görüştük. Orada e, bir takım şeyler konuştuk. Şimdi hani onları anlatmak istemiyorum. Zaten gereği de yok.
Tuncay Özkan'ın odasında, e, makam odasında bir görüşme gerçekleştirdiniz.
Evet, Tuncay Özkan'ın odasında sekreteri de sekreteri de
Baş başa mı?
Baş başa mı görüştünüz?
baş başa görüştük, baş başa görüştük.
Peki.
Ama e, ama başka bekleyenler de vardı yani sekreteri de zaten.
Ya bu sizin içeriye girdiğinizi gören başkaları da vardı, öyle mi? Bu görüşmeye tanıklık
Tabii ki, tabii ki, tabii ki yani
E,
edenler.
zaten zaten
görüşmedik dedi değil mi?
Bir dakika.
zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben hani e, yani doksan ikiden beri giden gelen biriyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde çalışan herkes beni tanır, ben onları tanırım. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi muhabirliği yaptım Hürriyet Gazetesi'nde yıllarca.
Evet.
Ee, yani, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben tanırım, orada çalışanlar beni tanır. Yani genel merkezde çalışanlar dışında beni bütün hani örgüt de tanır hani neredeyse. Yani tatsız bir durum ama e, konuşmanın işte bir bölümünde e, Tuncay Özkan'la bizim bir de şöyle bir hukukumuz var.
E, lütfen e, telefonu daha ağzınıza yaklaştırırsanız sizi sağlıklı duymak istiyorum.
Gazi Üniversitesi. Tamam.
Buyurun.
Tuncay Özkan'la bizim bir de şöyle bir hukukumuz var. Gazi Üniversitesi Basın Yüksekokulu'nda biz aynı sınıfta e, karşı okuduk. Yani e, başka arkadaşlar da var.
Evet.
E, yani sınıf arkadaşıyız ama hani öyle çok yoğun bir dostluğumuz yok. RTÜK üyeliğim sırasında Tuncay Özkan'la görüşmelerimiz oluyordu. İşte biz Kendisini hani e, e, kendi televizyonunu o zaman kollayan RTÜK üyeleriydik filan falan biliyorsunuz. Her neyse bu görüşmede yirmi yedi Haziran sabah on civarı yaptığımız partide Tuncay Özkan odasında yaptığımız görüşmede görüşmenin bir noktasında dedi ki bana, ya burada dedi hani sevimsiz bir kararlar, hani bana söylediği bir şey, bana söylediği şey sevimsiz bir şeydi benim açımdan.
Evet, peki.
Ve bana dedi ki ya ben senin dostunum, arkadaşınım, ee, sakın yanlış anlama, e, hani bu kararı, bunu ben istemiyordum. E, burada dedi bir takım önemli kararlar e, bir yerlerde alınıyor, bir karar merkezi var dedi bana. Orada alınıyor, sonra genel başkan onu M Y K'da, M Y K'ya getiriyor. M Y K'da işte o karar geçiyor dedi.
Hangi karardan bahsediyordunuz peki? Karar neydi?
Ya onu, onu açıklamayacağım, o kamuoyunu ilgilendirmiyor. Ee, ondan sonra ben de dedim ki biraz önce tıpkı Zeynel e, Emre'nin, Zeynel Emre arkadaşımın dediği gibi, ya bu dediğin karar merkezi iç kabinedir dedim. Hani siyasi partilerde olur. Hani e, işte on beş yirmi kişilik Merkez Karar Yönetim Kurulu ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nde Merkez Yönetim Kurulu M Y K vardır ama bunların içinde e, üç dört tanesi ya da dört beş tanesi e, Sayın Genel Başkanlarla daha yakın mesai güderler, mesai yaparlar.
Evet.
Ben de dedim ki ya bu hani karar merkezi dediğin iç kabine mi? Hani hatta isimleri de saydım.
Hı.
İşte ne bileyim Bülent Tezcan'dır, Seyit Torun'dur, Haluk Koç'tur e, ve Sayın Genel Başkan'dır. Hani bunlardan oluşan bir karar merkezi mi dedim. Yok yok o değil dedi. O değil. Ben daha çözemedim. Bakın ben daha çözemedim. E, gizli bir karar merkezi. Önemli kararlar orada alınıyor. Ee, Sayın Genel Başkan M Y K'ya getiriyor. M Y K'dan da o kararlar çıkıyor. Ben bunu yadırgam.
Ee, Şaban Bey bir saniye. Tuncay Bey size e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun parti dışında, partili olmayan bir yerden bazı kararlar aldığını iddia etti. Ve onu da e, kabul...
Yok yok.
Hı.
Bakın yok yok. Şimdi Didem Hanım şey yapmayalım. Partili olmayan demedi.
Evet.
Partili olmayan karar merkezi. Dışarıdan. Benim de daha çözemediğim gizli bir karar merkezi var. Parti dış, parti dışında, yani M Y K dışında.
Hı.
Partinin karar organları dışında. Partinin karar organları dışında bir karar merkezi var. O karar merkezinde önemli kararlar alınıyor. Genel Başkan da M Y K'dan o kararları geçiriyor. Ee, biz de işte şey yapıyoruz, hani o kararları şey yapıyoruz, e, kabul ediyoruz.